Mutlu Keklik konserine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ye, iç, gül, eğlen dostlar.
Uşak'ın sevilen genç sanatçısı Mutlu Keklik ile Mutlugah konseri Uğur TV ekranlarında. Müzik şöleninin yaşandığı Mutlugah konseri 11 Kasım Cuma akşamı saat 20'de Uğur TV'de. Sakın kaçırmayın.
Toplumumuzda kızı boşarsan ya davulcuya ya zurnacıya kaçar derler tabiri caizse. O yüzden atasözlerimiz bile hep bu şekilde benzetmeler olmuş. Ben gibi bir zurnacıya geldiğin için mutsuz musun bilmiyorum ama yani.
Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam.